Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Gününüz aydın, kazancınız bol, bereketli olsun. Allah sağlık sıhhat versin cümlenize. Bugünkü örgü anlatımımda bu patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız arkadaşlar. Patiğimi yapmak için şöyle üç tane rengim var. iki numara bir yetmiş beş tığım var arkadaşlar. Bu patiğim otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz numaralara olacaktır arkadaşlar. Şöyle esniyor, bayağı bir büyük oldu. Ama benim iplerim kalın. Sizin ipleriniz ince, elinizde sıkıysa bu ölçülerde otuz yedi otuz sekiz numaraya olacaktır ördüğünüz patik. Şimdi geçelim yapımına arkadaşlar. Ben bu patiğimi şöyle sihirli halkaya başladım. üç zincir çekip tığımın başına doladım. Trabzan yapmaya başlıyorum. Halkamın içine on iki tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde on ikiye tamamlayalım. on iki trabzan olunca ipimizin ucunu tutup sıkıştırıyoruz. İyicene sıkıştıralım. üç zincir çekmiştik. Zincirimizin başına tam batarak geçiş yapıyoruz. Şöyle yuvarlak bir halka gibi yaptık arkadaşlar. Şimdi yine üç zincir çekip dibine batarak trabzan yapmaya başlıyorum. Şimdi bir trabzan yaptım arkadaşlar. İkinciyi aynı yere iki kere batıyorum. iki trabzan yapıyorum. Tekrar bir tek trabzan yapıp ikinciyi iki tane trabzan yapıyorum aynı yere. Bir tek bir çift olarak bu sıramı tamamlıyorum. Bir tek bir çift olarak sıramı tamamladım. Yine üç zincir çekmiştik. Onun tepesine batarak geçiş yapıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Zincirin dibine batarak trabzan yapmaya başlıyorum. Bu sıramı da yine bir tek bir çift olarak devam ediyorum.
Bir tek batıyorum, bir çift batıyorum. Aynı yere iki trabzan yapıyorum. Bir tek bir çift olarak bu sıramı da tamamladım. Yine üç zincir çekmiştik. İlk önce onun tepesine batarak geçiş yapıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Zincirin dibine batarak trabzan yapmaya başlıyorum. Bu sıramda da iki tek bir çift yapıyorum. Şimdi iki trabzan yaptım. Üçüncüyü aynı yere iki sefer trabzan yapıyorum. Bir, iki tek yapıyorum. Üçüncüyü aynı yere bir sefer daha trabzan yapıyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Yine geçiş yapıp üç zincir çekiyorum. Bu sıramda dört tane tek yapıyorum. Bir çift yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane tek yaptım. Beşinciye çift yapıyorum. iki tane trabzan yapıyorum. Tekrar beş, pardon, tekrar dört tane tek yapıyorum. Beşinciye çift yapıyorum. iki, üç, dört, beşinciye iki tane trabzan yapıyorum. Bu sıramı da böyle tamamlıyorum. Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. Patiğimde toplamda elli iki trabzan var. Şöyle yine geçiş yapıyorum. Çektirdiğim ipi tutuyorum arkadaşlar. Yeşille şimdi devam edeceğim. Siyahı çektirmedim. Bu şekilde yaparsanız geçişler çok güzel oluyor. Belli olmuyor. Şu şekilde yeşilimi bağlayıp ikisini birlikte çektiriyorum. Buradan üç tane zincir çekip bir trabzan yapıyorum. Tığımın başına dolayıp tekrar bir, iki, üçüncüye batıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar bir zincir çekip aynı yere bir trabzan yapıyorum.
Arada zincir çekmiyorum arkadaşlar. bir, iki, üçüncü trabzana batıp bir trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir çekip bir trabzan daha yapıyorum aynı yere. Bu şekilde V şeklinde yuvacıklar yapıyoruz. Yine tığın başına dolayıp bir, iki, üçüncü trabzana batıyorum. Bir trabzan yapıp bir zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Yeşille sıramı tamamladım arkadaşlar. Pembe ipimi de bağladım. Yine burada üç zincir çekmiştik. Zincirimizin tepesine batıp yeşil ipimizi çektiriyorum. Tığımda tutuyorum. Pembeyle devam ediyorum. Pembeyle ikisini bir çektirip burada yuvacık yapmıştık. Oraya bir sık iğne yapıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. iki tane buraya trabzan yapıyorum. Zinciri de trabzan sayıyorum burada. Diğer yuvacıkların içlerine üçer trabzan yaparak devam ediyorum. Her yuvacığa üç trabzan yapıyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Pembeyle sıramı tamamladım. Yine burada üç zincir çekmiştik. Onun tepesine batıp geçiş yapıyorum. Çektirdiğim ipi tutuyorum. Siyahla çektiriyorum. Pembeyle çektirmiyorum. Pembeyi şöyle sıkıştırıyorum. Tekrar sık iğne yapıyorum. Bir tane üç zincir çekiyorum. Her trabzanın başına bir trabzan yapıyorum. Bir sıra siyah gidiyorum. Patiğimizde elli iki trabzan var arkadaşlar. Siyahı ördükten sonra bir sayın artırma eksilme olmasın. Bu şekilde bu sıramı da tamamlayıp geliyorum. Siyahla da sıramı tamamladım. Şimdi geçiş yapıyorum. Çektirdiğim ipi tutuyorum. Yeşille devam ediyorum.
üç zincir çekip tığın başına doluyorum. Zincirin dibine batıp bir yuvacık oluşturuyorum. Tekrar tığın başına dolup bir, iki, üç, üçüncü trabzandan çıkıp bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip bir trabzan daha yapıyorum aynı yere. bir, iki, üçüncü trabzana batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar bir, iki, üçüncü trabzana batıyorum. Bir zincir çekip bir trabzan daha yapıyorum. Gördüğünüz gibi patiğimizin modeli çok kolay arkadaşlar. Bu şekilde birinci sırayı yaptık. üç sıra daha yapıp bilek ayrımına geçiyorum. Bu şekilde örmeye devam edelim. Patiğimin uç kısmını tamamladım arkadaşlar. Şimdi bilek ayrımı yapacağım. Şöyle göstereyim. Geçişler hiç belli olmadı arkadaşlar. Benim yaptığım gibi sizler de yaparsınız. Şu şekilde geçiş yerleri şurası, hiç dikkat etmezsen belli değil arkadaşlar. Şimdi buradan üç zincir çektim, geri dönüyorum. Trabzan yapmaya başlıyorum. Şimdi bu sıramı arkadaşlar şurada on trabzan kalana kadar devam örüyorum. Burada on trabzan bırakıp geri dönüyorum arkadaşlar. Şimdi yine iki zincir çekiyorum dönüşlerde. Zincirin dibine batıyorum. Zinciri trabzan saymıyorum. Burada da yine her trabzanın başına batarak trabzan yapmaya devam ediyorum sıra sonuna kadar. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Burada da yine iki zincir çekip geri döneceğim. bir, iki zincir çekip geri dönüyorum. Tığın başına dolayıp zincirin dibinden trabzan yapmaya başlıyorum.
Bu üçüncü sıram oluyor arkadaşlar. On iki sıra öreceğiz toplamda. on ikinci sıraya giderken iç taraftan e, tam patimizin ortasında sık iğne yapacağız topuk için. on ikinci sıraya kadar bu şekilde örüp geliyorum. Şöyle ördüm arkadaşlar. on ikinci sıradayım. Şimdi e, patimde kırk dört trabzan var. Toplamda on sekiz trabzan ördüm burada. Patimin iç tarafındayım. sekiz tane trabzanı sık iğne yapıyorum. sekiz trabzanı sık iğne yaptıktan sonra trabzanlara devam ediyorum. Bu sıramı sıra sonuna kadar gidip tekrar geriye sık iğnelere kadar trabzan yapıp geliyorum. Bir sıra tersinden bir sırada düzünden e, trabzan yaptım. Sık iğnelere geldim. Şimdi dörder dörder sık iğneleri topluyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört hepsini birlikte çektirip bir zincir çekiyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört hepsini birlikte çektirip bir zincir çekiyorum. Tekrar patiğimi şöyle ikiye katlıyorum, birleştirmeye başlıyorum topuğunu. Bir sık iğne bu taraftan, bir sık iğne bu taraftan yaparak sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Her trabzanın dibine batarak karşılıklı birer sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Son sık iğnemi yaptım. Şöyle patimi çeviriyorum. Siyah da çok görülmüyor ama şöyle topuk yapımını da yaptık arkadaşlar. Şimdi siyah ipimi kesip yeşille kenar oyasına geçiyorum.
Kenar oyasında şu e, modele uydurmaya çalıştım. Sizler daha değişik modellerde yapabilirsiniz. Buradan başlıyorum. üç zincir çekip dibine batıyorum arkadaşlar. Tekrar bir sık iğne yapıyorum. Bir daha batıp zincir çekmeden üç zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum, dibine batıyorum. Şöyle V gibi bir işlem olmuş oluyor. Tekrar bir sık iğne yapıyorum. Bir sık iğne daha yapıp üç zincir çekip sık iğnenin dibine batıyorum. Kenar oyam da bu şekilde arkadaşlar. Siz istediğiniz şekilde kenar oyası yapabilirsiniz. Sade sık iğne de gidebilirsiniz. Ben sıralarımı tamamlayıp geliyorum. Patiklerimi bitirdim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.